Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün arkadaşlar yeni bir horror show bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Şimdi e, önceki bölümde en son manyak olarak oynamıştık. İlk önce manyak olarak oynayacağım, sonra hayatta kal oynayacağım. Şimdi şurada neler gelmiş, al bakalım. Al şunu da. Görevleri tamamlamışım. Önceki bölümden kalma bunların hepsi. Kilidi aç. Şimdi al kaç. Bu neymiş? Tamam. Bence ilk olarak hayatta kal olarak oynayalım. Konuşamıyorum bile. O kadar da korkunç bir oyun değil bu aslında yani. Arkadaşlarınızla eğleneceğiniz bir oyun. Bu sefer hemen geldik. Kimse yok ya abicim. Dört kişiyi bekleyeceğiz daha. Birisi de manyak. Yani dört kişi değil de. Arkadaş liste gönder. Mona. Ya bu abicim dışarıda öyle. Yine demir. Aloy. Vladimir. Ne alaka bunlar? Manyak. Oyunun sesini biraz açalım. Ve manyak. Oha. Dişli. Aa. Kovdr diye bir hastanenin yanındayız. İlk. Yeni bir haritam yani bu. Yeni bir harita. Önemli maalesef oynamak. Evet abicim çok ben de biliyorum. Ben size çok salam ya. Bak şuraya kapa. Manyak gelmesin. Ay yapma gerizekalı, neden kırıyor? Yalnız. Evet abi, sıçma zamanı, altımıza sıçacağız korkudan. O kadar da korkunç. <gasps> Yüzde otuz zekamız var ha. Bin lan şu asansöre. <gasps> Anam korktum lan. Çıldırmış kaldım. Merhaba. Uy. Tamam neyse. Ananı altı boş. Kaç kaç. Kaç. Evet arkadaşlar, Allah rahmet eylesin diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Gerçekten Allah rahmet eylesin. Evet, biz neden burayı kapattık?
Sıçtık. Evet arkadaşlar. Tabii kanama. Biz bu köşede saklanalım. Adam da bizi görmez. Görerse de artık sıçtık. Haritaya bak. Tek yapacağım şey haritaya bakmak. Hapishane burası. Helikopter sahası burası. İletişime geçebiliriz. Biz oradan çok çok uzağız. İnşallah manyak gelmez. Büyüt abi. Hapishane. Ah, ananı. Rabbim Allah'ım ya Rabbim manyak. Evet. Açtım. Kaç. Uh. Ananı avradın ya. Şuradan gidelim. Bizim yine gerizek yakalandı. Ay şurada, şuradan kendimizi attık ya. Çılgın. Evet arkadaşlar. Oha, helikopter sahası. Evet evet geldi geldi geldi. Yaralıyım. Kalbime vurdular. Kalbime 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 vurdular. Şah damarımdan vurdular. Şah damar. Ananı. Ananın. Aa, önümdeymiş. Ne yapıyor psikopat? Evet. Ah. Evet arkadaşlar, yine kilitlendik gerizekalı gibi. Zamanımız da çok az. Evet tamam. Bak abicim, bize kumar göstermeyin, tövbe estağfurullah. Nasıl, nasıl bir reklamlar çıkıyor lan? Cins cins. Kilidi aç. Kilidi aç. Açılmaz. Hemen aç ya otuz. Ama ya, hiç param yok ki. Benim de kafasına. Birazcık da manyak olarak manyak değiştiremiyor muyuz? Biz bir manyağız.
Facutçu. Şanslı. Ne alaka lan şans? Hayatta kalmada karakter değiştirebiliyor muyduk lan biz? Demirmiş. Bunun gerçek ismi Demirmiş. Ben ne diyeyim? Hiçbir manyak olarak değişemiyoruz. Direkt oyna o zaman. Biz geri zekalıyız. Galik. Ne alaka? Lan biz insan değiliz. Biz soğumuşuz. Kemiğiz biz. Nasıl yaşıyoruz onu anlamadım. Bir de neden tırnaklarımız o kadar düzgün kesilmiş bir halde? Yani canavarın bile tırnakları o kadar düzgün kesilmiş. Ne diyeyim? <laughs> Nasıl çivi halde yaşıyorsun? Kafanda çivi var lan. Bir de kulağı neden sivri? Acaba goblin mi? Tamam, saçmalamayalım. Grafiti. Herkes manyak olarak oynuyor arkadaşlar, evet. Ee, bir tane Noir Ghost. Ve yine aynı adam. Tiplere benziyor zaten. Sanırım ikizler. Bunlar ikiz sanırım. Büyük bir ihtimalle. <laughs> Ama çok benziyorlar lan. Oyuna daha fazla harita ve evet abim üç yüzler çıktı. <laughs> Abim bir de dört yüz geliyormuş. Tam saçmalamıyor. üç yüz var şu an. Neden üç kişisiniz? üç kişi. Ka Oha. Bir anne üç yüz. <laughs> Tamam, şimdi saçmalama. Aha, nehir kıyısı sonunda. Nehir kıyısına başladık. Çivi tabancalı kim temizliyor? Yine manyağız. Zaten ben kendim manyağım. Manyak olmaya gerek yok. Oo, kardeş sen ne yapıyorsun? Selamun aleyküm. Sen nereye kaçıyordun kardeş? Hadi ya, benden kurtulabileceğini zannediyorsan yüzde yüz emin ol ki ben senin.
Birisi yaralı, kafamı yaralı, yaralı da yaralı, kafamı yaralı. Senin kafanı, kafanı, kafanı. Gel lan buraya adamın dibi. Mayva, Muhsin değil. Evet kardeşim, benden kaçabileceğini düşündüysen. Çok. Aha orada, orada. Evet adam kaçmış. Zekamız arttığı için yüzde beş. O yüzden zor, çok kolay oluyor. Neyse. Hiç abi. Hiç, hiç. Oo kardeş. Sen buraya mı girdin? Selamun aleyküm baba. Aleyküm mesela. Abim önceki turlarda çok iyi oynamıştık. Gel lan buraya. Nereye kaçıyorsun lan sen? Evet yine yaralı bir halde gidiyor. Kardeşim siz. Aha şimdi gel lan buraya. Gel lan buraya. Sen nereye kaçıyorsun? Yakalandın ya. Abartma o kadar. Kaçacaksın, kaçamazsın. Benden mi kaçacaksın? Aha bak izin de belli oldu kardeşim. Elveda sana da. Hiç kurtuluşun yok yani. Hiç meraklanma yani. Hiç heyecanlanma. <laughs> Şimdi şimdi eline verdim mi? Abi bak şu kapılar neden var ya? Açamıyoruz insan gibi. Biz insan mıyız hayvan mıyız? Orası belli değil. Gel lan buraya. Sen şimdi bak sen nereye kaçıyorsun oğlum? Sen nereye kaçıyorsun? <laughs> Ya kurtulur kurtulmaz, kurtulur kurtulmaz. Adamı yakaladık ya. Aa kapıdan kaçtılar. Sendrom. Aha ben şimdi gel lan buraya. Sen geleceksin abicim. Ben sana ya sen buradan gittin. Körüz abi biz körüz. Yine yakalandı ve ölüyor şu an. Kurtulursa oha abi. üç yüzlerin hepsi de yaralı. üç yüzlerin hepsi yaralı. Evet çok mantıklıdır. Kardeşim sen <gasps> dur dur izini kaybetme, izi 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 yok izi yok izi kaybetme izi kaybetme izi kaybetme izi kaybetme. Şimdi seni takip etme. Şu an seni takip ediyorum. Ve öldüm. Elveda ile. Abi ne kadar kurtuluyorsunuz lan siz. Kelepçe de seninle.
Ölmezsen artık ne diyeyim yani o kadar. Aha birisi kurtuldu. Şu kapı. Aha. Nereye gidiyorsun lan sen? Aha. Gel. Nereye kaçıyor? Abi adam kaçıyor. Kaç. Burada bekleyelim, benim için sorun yok. Buraya gelen ben yüzleşsin hadi. Araba için son parça ve bir kişi kaldı. Bir kişiyi yakaladım ama elime geçti. Yardım kiti var orada bir tane. Biz nereden gireceğiz lan buraya? İki kişi nasıl kaçtınız lan siz? İki kişi veya evet o da kaçtı. Aferin. Bir kişi öldürebildik. Zeka artışı yakalandık. Zaten zaten. Geri zekalı bizim karakter. Geri zekalı. Geç şunu. Reklam. Ben reklam hiç sevmem. <coughs> Hmm, güzeldi. Manyak. Tamam neyse. Bu arada çarp. Evet arkadaşlar. Bu video bence bu kadar olsun. Ee, zaten bunun bir de bu sefer şey koyacağım. Neydi? Ee, korku efekti koyacağım. Yani korku efekti derken şey, başlarken on saniye sayacak ya. Görürsünüz zaten. İzlemişsinizdir bile. O zaman arkadaşlar başka videolarda başka yerlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.